Arkadaşlar bugün Roblox'a geri döndük. Uzun zamandır oynamıyorum. Bugün yükledim. Şimdi hide and seek oynuyoruz. Yani saklan. Ebe değilim şükür. Bak çok güzel bir yer bulacağım. elli saniye var. Herkes yukarıya gidiyor. Ben de oraya gidiyorum. Uh, nereye geldik lan? Ocağa attılar bizi. Dur. Buraya tırmana tırmana yapacağım bunu. Uh, para para para. Parayı severim. Para para para. Para para. Lan çıkamıyorum. Buradan oraya atlayamayayım. Düştüm lan. on saniyesi kaldı. Tim bir yürü git ya. Tim ben saklanıyorum lan buraya. T Z neymiş pardon. Bye. Tim ortaya çıktı. Tamam. Uhu, merhaba dostum. Şimdi saklanıyoruz. Hala hiçbir şey yok şu anda görünürde. Saklanıyoruz burada. Bu ne lan? Bize otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, on altı falan bir şeylerde yakınlıkta. Şimdi uzaklaşmaya başladı, tamam. yüz yirmi iki adım oldu. Yakınlaşıyor, yakınlaşıyor, çok yakınlaşıyor. Roblox parası. Para. Ne kadar yakın? yetmiş. Oğlum çok yakın şu anda. Bir tek ben kaldım. Oğlum bu ne? Dur şu şekilde bir ba- ba- bakalım etrafa. Oyuncular gözükmüyor şu anda. Sadece ev gözüküyor. Bana kaç adım? beş yüz falan, bayağı adım ileride. beş yüz, altı yüz. Beni bulamaz. Ben bundan eminim. bir dakika elli yedi saniye. dört, dört kişiyi yakalamış. Son beş kişi. Her şey İngilizce, artık fazla anlayamıyorum lan. Üç kredimiz of. Normalde Türkçe oluyordu burası.
Linganguli guli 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 vacha. Gulingangu linganguli guli guli vacha lingangu lingangu. Son otuz saniye kaldı ve hala beni bulamadı. Çok mutluyum. on saniyeden az kaldı. Ne oluyor oğlum? Sokakta birbirlerini yiyorlar. Bitti. Kazandım. on kredim var artık. Ee, yedi, yedi kişiyi yakalamış. Ben ve birkaç kişi. Map'i seçiyoruz. Map neresi? Ethan'ın odası olması. İnşallah Ethan'ın odası çıkar. Atik. He, tavan arası, tavan arası. Evet, seçiliyor. Beni geçti. İnşallah bana gelmez. Evet, hayır. Aa, su. Sude, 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 evet. Aha. Tim burada. Şimdi tavan arasından kaçıyoruz. Kaç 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 kaç. Bye. Bende niye bye yok ya? Aha, bye varmış bende de. Hayır. Lan aşağı düştüm. Oğlum burası neresi? Burada saklanabilir miyiz? Hadi deneyelim bunu. Abi en yukarı gitmem gerekiyor şu anda. Son otuz saniyeden az kaldı. Gitmem gerekiyor oraya. Hadi hadi hadi. Hızlı. Hızlı. Çık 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 çık. Lütfen lütfen lütfen. Hadi yap bunu yap bunu yap bunu. Evet. Evet, para para para. üç kredi, üç kredim var. Adam buraya gelirse bir sürü kişi var. Buraya fazla, burada yakalanacağımı düşünmüyorum. Gelirse yakalanma ihtimalim de çok var. Tim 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 tim. Keşke avizeye atlayabilsem lan şuradan. beş dakika herkes para kasıyor bak. Or, or, oradakiler kim lan? Oo, yolun sonuna geldik dostum. Buradan yapabilir miyiz? Aba. Dostum burada kimse yok ki. Bilardo masası var orada. Azıcık kısıyorum. <laughs> Çok eğlenceli. <laughs> Hadi buradan gidelim. Lak. on kişi. on kişi hala. Hiç kimse yakalayamamış. Oğlum ne oluyor lan? Gitmiyor da. Oğlum niye çıkmıyor bu ya? Hadi en yukarı gideceğim. Ya zıplasana lan. Para para para. Ya ben niye gidemiyorum daha fazla? Bak şu tarafa gitmem yasak. Galiba orada ha? Bir saniye. O mu lan o? Evet orada. Aşağı indi. O altından geçiyor lan çocuğun. Oğlum. Çok yakında. Bye. Yukarı gelirsen nane yedi. Demin adam aşağı düştü. Benim bak tam buradan aşağı düştü. Bir saniye. Orada birisi mi var? Kaç adım uzaklıkta lan bu bana? Buradan atlayabilir miyim oraya? Bak adam beni yakalar oraya atlarsam. O riske girmemem gerekiyor. Ama denemem de gerekiyor bir nebze. Neyse az kaldı. Hiç gerek yok. Adam milleti... Oğlum beni gördü galiba. Geliyor. Vallahi billahi geliyor. Bak orada. Orada. Orada ve beni görmüyor. İn lan aşağı. Düşmedi. Son yirmi saniye. Oğlum orada. Tam olarak arkamda. Ve kaçmam gerekiyor. Kaç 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 kaç. Kapat şunu. altı saniyede beni inşallah yakalayamaz. Bam. on kredi daha. Oğlum yanındaydım. Niye gelmiyorsun? Bakalım ne çıkacak. Ethan, Ethan'lı bir şey çıksın. Hadi Ethan'ın odası, Ethan'ın odası, Ethan'ın odası, Ethan'ın... Yine mi? Bakalım kim çıkıyor. İnşallah biz çıkmayız. Yok. Yapma, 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 yapma. Musa adam.
Geldik. Buradayız. Çık yukarı, kaç kaç kaç. Bu sefer daha iyi bir yer bulmam gerekiyor. Lan itmeyin aşağı. Şu rafın oraya gideceğim. Of be. Bu sefer kötü oldu be. İnşallah toparlarım. otuz saniye kalmış. Lan oğlum ne oluyor ya? Hadi üç, iki, bir. Ah be. At, at ya. Dur şu parayı almam gerekiyor. Aciliyetinden. Lan nasıl gidemiyorum oraya? What the hell? Bir adam uyandı. Buradan oraya inşallah atlayabiliriz. Ve düşündüğüm gibi de atladık. Oğlum yapmayın ya. Dur lan. Şuradaki paralarım gidecek. Kaç adım? üç yüz elli dört adım. Tamam, bir şey yok. Oğlum bu ne? Ben niye paraları alamıyorum? Para, para, para. Ama ben, ben havadayım. Kaç adım? iki yüz altmış yedi adım. Haritanın bazı yerleri gözükmüyor oğlum. Dur lan, buraya gideceğim. Hat, düşüyordum ha. Şimdi kendimi burada mükemmel bir şekilde kamufle etmem gerekiyor. Bana yeşil bir şey lazım. Hayır ya. Yapma bana ya. Dostum havada duruyorum. Nerede bu şu an? üç yüz bir şeyli bir şeyli yerlerde. Yerde saklananlar naneyi yemiş durumda. Bye. Bu beni görürse bye yapacağım onu. Bak şimdi burada gri olduğu, ten rengim gri olduğu için sanki saklanabilirim ha. Ten rengimi beyaz yapmam gerekiyor. Gri kalmasın ya. Beleş şekilde kombinim beleş. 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 Çok bekledik. Şurayı kapatacağım. Demin beni çok kötü kovaladı. Zor kendimi rafa attım. Son on saniye kaldı. Aa, buraya geldim. Ortaya çıkma vakti.
Bye. on kredi. Beni yakalayamamış yine. Yer seçiyoruz yine. Oo. O ne? Bu, bu market mi? Evet, kim çıkacak bakalım. İnşallah ben çıkmam. Lütfen ben çıkmayayım. Lütfen ben çıkmayayım. Lütfen, lütfen. Tamam. Bir, bir taneyle kaçırdım. Oh, bir taneyle kurtuldum. Bir taneyle kurtuldum. Oyun başlasın. Buraya mı girsek lan? Raflarda saklanmak çok güzel olur. Ben bugün para için oynuyorum. Lan oğlum. Nereye geldik? La gir gir ya. Gir şuraya. Para be. Parayı para edeceğiz bugün. Yes be. Beni burada bulamazlar. Bana dört yüz seksen dört beş yüz adım uzakta. O şuranın tepesine atlayabilirim istesem ama yapmayacağım. Yerimden olmak istemem. Başlamasına iki birkaç saniye kaldı. Ve başladı. Dostum beni burada bulamazlar. Benden başka birisi yok burada. Burada benden başka birisi yok. Tek başıma mutluyum. İlerle ilerle, bak sana değmeyeceğim. Sana değersem her şey biter. Gidiyoruz. Şap şap. Para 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 paras. Hiç kimseye yakalayamamış. O orada. Bakın orada. Yukarı zıpladı. Burada tam elli beş kredi oldu. Shop'a bakayım mı? Shop'u merak ettim. Shop Yeti var. Sofya var. Hepsi bayağı kredi var. Ethan ve Emma var. Ice Bear alabiliyoruz. Grizzly alabiliyoruz. Ve Panda. Bunlar, bu üçlü bir yerden tanıdık geliyor. Ben almıştım bir yer bunlardan. Oğlum o paralar ne? Benim oraya gitmem gerekiyor aciliyetinden.
Oğlum gitsem mi lan oraya? Çok para yapar ha. Beni görmez. Ee, para. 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 altı kredi daha eklendi. altmış bir kredimiz oldu. Ve o yeri geri bulmam gerekiyor. Bulamazsam naneyi yerim. Oraya gitmem gerekiyor. elli üç saniyeden zarar gelir. Oğlum oğlum. Kesin orasıydı. Orası. Nerede? Şu an. Atla. Kaç Emrullah. Emrullah kaç. Emrullah çok yakın. Lan zıpla. Emo. Allah'ım. Zıplayamıyorum ya. Ah geldik be. Vu vu vu. on saniyemiz bitti. Bitti. üç kişi yakalayamamış. Yok, üç kişiyi yakalamış. Of ya kardeşim. Aa, bu çocuk niye böyle? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yine evet. Bayağı para topladım shop'tan. Ben çıkmayayım. Yo. Kurtulduk. İki ile kurtulduk. Of. Ay. Rafa gidiyorum yine. Çok az zamanım kaldı. yirmi saniye. Oğlum nasıl geçecektik lan oraya? Orada bir sürü para var da. Ya neyse, parayı seçeceğim. Bu oyunda para önemli. O paraları alacağım önce. O paraları geçen elde aldık zaten. Sonra buraya geri geçeceğim. Nereye ışınlıyor lan bu?
O zaman bir daha seni hiçbir yere götürmeyeceğim.
Aha. Başladı. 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 Lütfen olmasın. Ben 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 ben, ben, ben benle olmasın. Hadi be. Lan haydi. Oğlum ne oluyor şu an? üç kredi aldık. Oldu dört kredi. Oğlum ne oluyor ya?
Nerede şu an? Çok yakındaymış. Bir riske girelim bakalım. Risk. Evet. Bunu yaptım. Oba. Buz. Efendim. Sen gidiyor musun?
Gelecek mi?
Belki evet, belki hayır. Ya da gitmem gitmem. Of be, daha iki dakika var. Son iki dakika. Son bir dakika. Şu anda dört yüz bayağı bir şeyli saymaya üşeniyorum yani. Bitti. Hiçbirimizi yakalayamadı. Arkadaşlar videom bu kadardı. Bir dahaki Roblox videoları için like atmayı unutmayın. Bye bye. Like gelmese de çıkacağım.